Hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynaklar Yuval Noah Harari'nin Sapiens adlı eserinden derlenmiş metinler. Bu kaynaklar üzerinden, yani sizin bizimle paylaştığınız bu notlar ve alıntılar üzerinden e, türümüzün yetmiş bin yıllık o akıl almaz hikayesini deşifre etmeye çalışacağız. Amacımız da belli. Bizi gezegenin efendisi yapan devrimleri anlamak ve bu yolun sonunda nereye varabileceğimizi sorgulamak.
Ve bu hikayeye doğru yerden başlamak gerçekten çok önemli. Genelde kendimizi tarihin merkezine koyarız ama kaynak metinlere göre yolculuğumuzun büyük bir kısmında aslında Afrika'nın bir köşesinde kendi işine bakan önemsiz bir hayvandık. Yani besin zincirinin ortalarında bir yerdeydik. Aslanlar avlanır, sırtlanlar gelir, sonra da sıra bize gelirdi. Uzmanlık alanımız neydi biliyor musunuz? Başkalarının bıraktığı leşlerdeki kemikleri taşla kırıp içindeki iliğe ulaşmak. İşte başlangıç noktamız bu. Peki bu kemik kıran hayvan nasıl oldu da nükleer füzeler üreten Ay'a giden bir türe dönüştü?
İşte bu milyon dolarlık soru. Değişimi ne tetikledi? Yani daha iyi aletler mi yaptık ya da ateşi kontrol etmemiz miydi her şeyin başlangıcı? Metinler bu konuda ne diyor?
Ateşin kontrolü kesinlikle dev bir adımdı. Yaklaşık üç yüz bin yıl önce gerçekleşti bu. Bize ilk defa biyolojik yapımızın ötesinde bir güç verdi. Vücut gücümüze bağlı olmayan, sınırsız bir potansiyel. Düşünsenize, tek bir insan bir çakmak taşıyla bir gecede koca bir ormanı yok edebilirdi.
Ama bu bile asıl kırılma değildi. Asıl devrim yaklaşık yetmiş bin yıl önce beynimizin içinde, e, dilimizin yapısında oldu.
Bir dakika, dil dediğinizde aklıma dikkat, aslan var gibi basit uyarılar geliyor. Neandertallerin de bir tür dil kullandığı düşünülüyor, değil mi? Bizim dilimizi bu kadar özel kılan neydi?
İşte kilit nokta tam da bu. Dilimiz sadece fiziksel dünyayı, yani aslanları ve nehirleri tarif etmek için evrimleşmedi. Kaynak metinlerdeki en çarpıcı iddialardan biri bu. Dilimiz çok daha ilginç bir amaç için gelişti. Dedikodu. Bekleyin, yani bizim türümüzün süper gücünün dedikodu olduğunu mu söylüyorsunuz? Bu, bu kulağa biraz şaka gibi geliyor. Genelde küçümsediğimiz, hani ayıp bir şey olarak gördüğümüz dedikodu nasıl başarımızın anahtarı olabilir ki?
Kulağa ne kadar garip gelse de dedikodu teorisi büyük gruplar halinde işbirliği yapabilmemizin temelini oluşturuyor. Bir grup içinde hayatta kalmak için neyi bilmeniz gerekir? Aslanın nerede olduğundan daha önemlisi grubunuzda kimin kimden nefret ettiğini, kimin kiminle yattığını, kimin dürüst, kimin hilekar olduğunu bilmektir.
Bu sosyal bilgi, sıkı bağlar kurmamızı ve yüz elli kişiye kadar olan gruplarda uyum içinde yaşamamızı sağladı.
yüz elli kişilik bir sınır, bu sayı bana çok tanıdık geliyor.
Evet, evet. Bu Dunbar sayısı olarak da bilinen bir kritik eşik. Ortalama bir insanın anlamlı sosyal ilişkiler kurabileceği maksimum kişi sayısı. Ve bugün bile iletişimimizin doğasına baktığınızda bu teorinin izlerini görürsünüz. Kaynaklarda harika bir örnek var bununla ilgili. Diyor ki, iki tarih profesörü öğle yemeğine çıksa Birinci Dünya Savaşı'nın nedenlerini mi konuşur sanıyorsunuz? Çoğu zaman hayır. Bölüm başkanının araştırma fonuyla nasıl lüks bir araba aldığını ya da bir başka meslektaşlarının kocasını nasıl aldattığını konuşurlar. E-postalarımız, telefon görüşmelerimiz, sosyal medya akışlarımız hepsi modern dedikodu mekanizmaları aslında.
Tamam, dedikodu yüz elli kişilik bir köyde işe yarar, bunu anladım. Ama, ama on binlerce kişilik şehirleri, milyonlarca kişilik imparatorlukları nasıl kurduk? Herkes hakkında dedikodu yapamazsınız. Bu eşiği nasıl aştık?
İşte ikinci ve daha da büyük bir dilsel devrim burada devreye giriyor. Kurgunun yani hayali gerçekliklerin ortaya çıkması. Dilimiz sadece var olan şeyler hakkında değil, hiç var olmayan şeyler hakkında da konuşma yeteneği kazandı. Efsaneler, mitler, tanrılar ve dinler.
Yani hikaye anlatma yeteneğimiz mi?
Hikayeden de öte, paylaşılan mitlere inanma yeteneğimiz. Birbirini hiç tanımayan binlerce hatta milyonlarca insan ortak bir mite inandığında inanılmaz bir uyum içinde işbirliği yapabilir. Metindeki örnekler çok güçlü. İki Katolik birbirlerini hiç tanımasalar da Tanrı'nın insan bedeninde çarmıha gerildiğine inandıkları için birlikte bir haçlı seferine katılabilirler. Veya iki Sırp, Sırp milletinin varlığına inandıkları için tanışmasalar bile cephede birbirleri için ölebilirler.
Bu özneler arası gerçeklik dediğiniz kavram sanırım. Yani ne benim kişisel hayal ürünüm, ne de bir taş gibi fiziksel bir gerçek. İkisinin arasında bir şey mi?
Aynen öyle. Bir aslan biz inansak da inanmasak da vardır. Bu nesnel bir gerçeklik. Benim kafamdaki hayali bir arkadaş ise öznel bir gerçekliktir. Ama ya bir şirket, mesela Peugeot. Peugeot'u göremezsiniz, ona dokunamazsınız. Binaları, fabrikaları, arabaları vardır ama şirketin kendisi hukuki bir kurgudur. Ama bu kurgu milyonlarca avukatın, çalışanın ve müşterinin kolektif hayal gücünde var olduğu için gerçek dünyada binalar inşa etme, araba üretme gücüne sahip oluyor. Şu an bizi dinlediğiniz telefonun markası, çalıştığınız şirket, hatta cebinizdeki paranın değeri, bunların hepsi aslında bu özneler arası gerçeklikler. Sadece hepimiz onlara inandığımız için varlar ve işliyorlar. Tanrılar, uluslar, para, insan hakları hepsi bu türden kurgular.
Bu inanılmaz bir şey. Yani bizi birleştiren şeyin aslında kolektif hayal gücümüz olması.
Peki bu yeni süper gücümüzle ne yaptık? Zekileştik, işbirliği yapmayı öğrendik ve sonra medeniyetin temelini attık. Tarım. Okulda hepimize bu öğretildi. İleriye doğru atılmış dev bir adım. Ama kaynak metinlerinizde akıl almaz bir iddia var. Bu devrimin tarihin en büyük aldatmacası olduğunu söylüyor. Bu nasıl olabilir? Binlerce yıllık ilerleme bir hata mıydı?
Bu metinlerin en kışkırtıcı argümanlarından biri, aldatmaca denmesinin sebebi şu: bireysel bir sapiens'in hayat kalitesi açısından bakıldığında tarım devrimi bir ilerleme değil, bir gerilemeydi. Ortalama bir çiftçi, ortalama bir avcı toplayıcıdan çok daha fazla saat çalışıyordu, çok daha kötü besleniyordu. Çünkü diyeti buğday gibi birkaç nişastalı ürüne bağımlı hale gelmişti ve e, salgın hastalıklara ve kıtlığa çok daha açıktı.
Peki ama neden? Daha fazla yiyecek üretmek daha iyi bir yaşam anlamına gelmiyor muydu?
İşte tuzağın kendisi de tam olarak bu. Evet, birim alandan daha fazla kalori üretiliyordu ama bu daha iyi bir diyet ya da daha az çalışma anlamına gelmedi. Bu sadece daha fazla insanın daha kötü koşullarda hayatta kalmasını sağladı. Üretilen gıda fazlasıysa nüfus patlamasına ve o gıdaya el koyan küçük bir seçkin sınıfın doğmasına yol açtı. Krallar, bürokratlar, askerler, rahipler. Metindeki o meşhur ifadeyle, tarih çok az insanın bir şeyler yaptığı, geri kalanların da tarla sürdüğü ve su kovaları taşıdığı bir şeydir. Tarım devrimi bu düzeni kurdu.
Eğer bu kadar kötü bir anlaşmaysa neden yaptık? Neden bir noktada bu iş yürümüyor, avcılığa geri dönelim demedik?
Çünkü bu bir lüks tuzağıydı. Yani kimse bu kararı bilinçli olarak vermedi. Her şey yavaş yavaş oldu. İnsanlar hani bu yaz burada kalıp biraz buğday ekelim, hayatımız kolaylaşır dediler. Sonraki nesil bunu biraz daha yaptı. Birkaç yüzyıl sonra kimse başka bir hayat tarzını hatırlamıyordu bile. Nüfus o kadar artmıştı ki geri dönmek artık bir seçenek değildi. Küçük lüksler zamanla kimsenin vazgeçemeyeceği zorunluluklara dönüştü.
Ama bu hikayede, özellikle Türkiye'de bu denklemi bozan bir şey var. Göbekli Tepe. Tarihi tarımdan binlerce yıl öncesine dayanıyor ve avcı toplayıcılar tarafından inşa edilmiş devasa anıtsal bir tapınak kompleksi.
Göbekli Tepe, o gerçekten de tüm bildiklerimizi sorgulatıyor. Çünkü bize şunu düşündürüyor. Belki de her şey tersinden işledi. Genelde deriz ki önce tarım geldi, insanlar yerleşik hayata geçti, sonra da tapınaklar gibi karmaşık kültürel yapılar inşa ettiler. Göbekli Tepe ise şu olasılığı gündeme getiriyor. Belki de önce tapınak geldi. Belki de bu anıtları inşa etmek ve burada dini ritüeller düzenlemek için binlerce avcı toplayıcıyı besleme ihtiyacı. İşte bu ihtiyaç buğday gibi bitkilerin yoğun bir şekilde yetiştirilmesini, yani tarımı tetikledi.
Yani kültür ekonomiyi şekillendirdi, ekonomi kültürü değil.
Anlıyorum. Tarım devriminin çiftçiler için zorlu bir anlaşma olduğunu gördük. Ama bu hikayede bir de sessiz ortaklar var. Evcilleştirdiğimiz hayvanlar. Metin, bu devrimin onlar için tam bir felaket olduğunu söylüyor. Bu çok ağır bir iddia.
Evrimsel başarı açısından bakarsanız tavuklar ve sığırlar gezegendeki en başarılı türler arasında. Milyarlarcası var. Ama bireysel bir ineğin veya tavuğun perspektifinden bakarsanız durum tam bir felaket. Metindeki örnekler insanın içini acıtıyor. Yeni Gine'de domuzların koku alıp kaçmalarını engellemek için burunlarının kesilmesi. Ya da modern bir süt ineğinin hayatı. Neredeyse sürekli hamile. Doğumdan hemen sonra buzağısı elinden olunuyor ki sütü bize kalsın. Ve bu döngü yaklaşık beş yıl sürdükten sonra bedeni iflas edince kesime gönderiliyor. Metnin vardığı sonuç gerçekten sarsıcı. Nesli tükenmek üzere olan bir yabani gergedanın yaşamı, kısacık hayatını küçük bir kafeste, lezzetli bir biftek olmak için şişmanlamakla geçiren buzağdan çok daha güzeldir.
Anlıyorum. Yani tarımla birlikte şehirler, seçkinler ve evet acı çeken hayvanlar ortaya çıktı. Dünya binlerce farklı kültüre, krallığa, dine bölünmüştü. Peki bu parçalanmış dünyadan bugünün tek bir küresel köyüne nasıl geldik? Metinler üç büyük birleştirici güçten bahsediyor sanırım.
Evet, son birkaç bin yılda insanlığı birleştiren üç evrensel düzen ortaya çıktı. İlki, tarihin belki de en başarılı fatihi, para.
Para neden bu kadar güçlü? Yani sadece bir ticaret aracı değil mi?
Güven sistemidir. Farklı tanrılara inanan, farklı krallara itaat eden, hatta birbirlerinden nefret eden insanlar bile aynı parayı kullanmaya isteklidir. Çünkü herkesin, diğer herkesin o paraya inandığına inanır. Bu da bir kurgu ama en başarılı kurgu. Kaynaklardaki Usame Bin Laden örneği bunu mükemmel özetliyor. Amerikan siyasetinden, dininden, kültüründen nefret ediyordu ama Amerikan dolarlarını seve seve kabul ediyordu. Çünkü Suudi petrol tüccarlarının da Afgan silah kaçakçılarının da o yeşil kağıt parçalarına güvendiğini biliyordu.
Para, insanları ticaretle birleştirdi ama bir de kılıç zoruyla birleştiren bir güç var. İmparatorluklar. Genellikle kötü bir şöhretleri var. Aklıma Romalı tarihçi Tacitus'un bir Kaledonya şefinin ağzından aktardığı o söz geliyor. Ortalığı çöle çevirip bunun adına da barış diyorlar.
Kesinlikle. İmparatorlukların tarihi kan, zulüm ve sömürüyle yazılmıştır. Bunu asla inkar edemeyiz. Ancak metinler miraslarının çok daha karmaşık olduğunu da vurguluyor. İmparatorluklar fethettikleri topraklardaki sayısız küçük kültürü eriterek çok daha büyük ve ortak kültürler yarattılar. Fikirleri, teknolojileri, yasaları ve dilleri yaydılar. Bugün konuştuğumuz dillerden yediğimiz yemeklere, inandığımız hukuk sistemlerine kadar hayatımızın her alanında imparatorlukların mirası var.
Zulümle elde edilen zenginlikler felsefeyi, sanatı ve hukuku finanse etti. Cicero, Tac Mahal, Mozart hepsi emperyal düzenlerin ürünleri. Zamanla fethedilen halklar emperyal kültürü o kadar benimsediler ki ondan ayrı bir hayat düşünemez oldular. Roma İmparatorluğu çöktüğünde Etrüskler ya da Galyalılar yeniden ortaya çıkmadı çünkü onlar artık kendilerini Romalı olarak görüyorlardı.
Para ve imparatorluklar devasa ağlar kurdu. Ama kaynaklar en az bunlar kadar güçlü, hatta belki de daha tutkulu bir birleştirici daha olduğunu söylüyor. Din.
Evet, üçüncü büyük birleştirici din. Eğer para herkesin diğer herkesin paraya inandığına inanmasıysa, evrensel dinlerde insanlığa hepimiz aynı üstün gücün kurallarına tabiiz fikrini sundu. Dinler, imparatorlukların ve kralların kırılgan kurgularına ilahi bir meşruiyet kazandırdı. Bir kralın kanunu artık sadece bir insanın keyfi emri değil, Tanrı'nın üniversal buyruğu haline geldi. Bu da daha önce hayal bile edilemeyecek ölçekte sosyal ve siyasi yapıların kurulmasını mümkün kıldı. Hristiyanlık, İslam, Budizm gibi dinler, bunlar ilk defa bütün insanlığa hitap eden ve herkesi tek bir şemsiye altında toplamayı amaçlayan ideolojilerdi.
Ama imparatorluklar ve dinler dünyayı birleştirdi. Ama bu birleşme görece yavaştı. Son beş yüz yıldaysa her şey inanılmaz bir hızla değişti. Metinlere göre bu patlamanın fitilini ateşleyen şey devrimlerin en beklenmedik olanıydı. Ne bildiğimizi değil, ne bilmediğimizi fark etmemiz.
Tam olarak bu. Bilimsel devrimin motoru tek bir devrimci fikirdi: cehaleti kabul etmek. Bu kulağa basit gelse de önceki tüm bilgi sistemlerinden, yani dinlerden, tradisyonlardan, felsefeden temel bir kopuştu. Çünkü ondan önceki sistemler dünya ile ilgili bilinmesi gereken en önemli şeylerin zaten bilindiğini ve kutsal metinlerde ya da kadim geleneklerde yazılı olduğunu iddia ederdi. Bilimse bilmiyoruz deme cüretini gösterdi. Evren hakkında hiçbir şey bilmiyoruz ve gidip gözlem yapmamız, veri toplamamız ve teoriler geliştirmemiz gerekiyor, dedi. Bu cehaletin kabulü, keşif ve yenilik için muazzam bir itici güç oldu.
Peki bu yeni düşünce tarzı neden özellikle Avrupa'da ortaya çıktı ve bu kadar etkili oldu?
Çünkü bu yeni bilimsel merak başka iki güçle, kapitalizm ve emperyalizmle evlendi. Mükemmel bir geri besleme döngüsü oluştu. Bilim, imparatorluklara yeni teknolojiler verdi. Daha iyi haritalar, daha güçlü silahlar, daha etkili ilaçlar. İmparatorluklar da bilime yeni veriler, yeni kaynaklar ve keşif gezileri için koruma sağladı.
Kapitalistlerse her ikisini de finanse etti. Çünkü yeni keşiflerin ve teknolojilerin yeni pazarlar ve karlar anlamına geldiğini biliyorlardı. Kaptan Cook'un seferi bunun klasik bir örneğidir. Seferin bilimsel amacı Venüs'ün geçişini gözlemlemekti ama aynı zamanda iskorbüt hastalığına çare bularak sayısız denizcinin hayatını kurtardı. Ancak bu bilimsel ve tıbbi başarı aynı zamanda Avustralya ve Pasifik adalarının sömürgeleştirilmesinin, yerli kültürlerin yok edilmesinin de temelini attı.
Ve bu döngü bizi sanayi devrimine, yani bir enerji patlamasına götürdü.
Evet, sanayi devrimi aslında bir enerji dönüşümü devrimiydi. İnsanlık tarihinde her zaman enerji kıtlığı vardı ama sonra fark ettik ki aslında bir enerji okyanusunda yaşıyoruz. Güneş, yerçekimi, atom çekirdeği. Mesele yeni enerji kaynakları bulmak değil, etrafımızdaki bu sonsuz enerjiyi bir biçimden diğerine dönüştürmenin yollarını keşfetmekti. Buhar makinesiyle ısıyı harekete, jeneratörle harekete elektriğe dönüştürmek gibi. Metne göre bugün bizi sınırlayan tek şey bu enerjiyi nasıl dönüştüreceğimize dair cehaletimiz.
Peki, tüm bunlar bizi nereye götürüyor? Gezegenin efendisi olduk ama kaynaklar son derece kışkırtıcı ve neredeyse ürkütücü bir notla bitiyor. Bir sonraki devrimin bildiğimiz şekliyle Homo sapiens'in sonu olabileceğini söylüyor. Artık doğal seçilim yasalarını kırmaya başlıyoruz.
Bu artık bilim kurgu değil, biyomühendislik, siborg mühendisliği ve inorganik yaşam yaratma gibi alanlarda dev adımlar atılıyor. Binlerce yıldır hadım etme gibi yöntemlerle biyolojiye kaba müdahaleler yapıyorduk. Ama şimdi doğrudan genetik kodumuzu değiştirmekten, beynimizi bilgisayarlara bağlamaktan bahsediyoruz. Metindeki örnekler çarpıcı. Jesse Sullivan adında bir elektrikçi, kollarını kaybettikten sonra düşünce gücüyle kontrol ettiği biyonik kollara kavuştu. Bir laboratuvarda Aurora adlı bir maymun, beynine takılan elektrotlar sayesinde zihniyle üçüncü ayrı bir robotik kolu kontrol etmeyi öğrendi.
Bu hem büyüleyici hem de korkutucu. Bu durum devasa soruları beraberinde getiriyor. İnsan olmak artık ne anlama gelecek? Ve daha da önemlisi, bu teknolojiler herkesin erişimine açık olacak mı? Kaynaklar bu konuda ciddi bir uyarıda bulunuyor.
Evet, Frankenstein efsanesi bizi bu konuda uyarıyor. En büyük tehlike bu teknolojilerin yeni bir biyolojik kast sistemi yaratması. Tarih boyunca zenginler ve aristokratlar kendilerinin daha zeki, daha yetenekli, yani biyolojik olarak üstün olduklarını iddia ettiler. Ama bu her zaman bir kuruntuydu. Şimdi ise zenginlerin genetik geliştirmeler, biyonik eklentiler ve beyin bilgisayar arayüzleri satın alarak kendilerini gerçekten biyolojik olarak üstün bir türe dönüştürebileceği bir geleceğe doğru gidiyoruz. Tarihte ilk defa ekonomik eşitsizlik, biyolojik eşitsizliğe dönüşebilir.
Ve bu bizi metinlerin sonundaki o unutulmaz soruya getiriyor.
Evet, o soru her şeyi özetliyor. Muazzam güçlere sahip, doğa kanunlarını değiştirebilen, yaşamı yeniden tasarlayabilen tanrılar haline geldik. Ama sorun şu ki, bizler ne istediğini bilmeyen, tatminsiz ve sorumsuz tanrılarız. Bundan daha tehlikeli ne olabilir?
Peki bütün bunların anlamı ne? Bu baş döndürücü yolculuğun sonunda vardığımız yer burası. Kemik iliği için leşlerdeki kemikleri kıran önemsiz bir maymundan, yaşamın ve ölümün sırlarını çözmenin, hatta yaşamı yeniden tasarlamanın eşiğindeki bir türe dönüştük. Ve tüm bu yolculuk, ruhlardan tanrılara, uluslardan şirketlere ve paraya kadar çeşitli kurgulara inanma ve bu inançlar etrafında işbirliği yapma yeteneğimiz sayesinde mümkün oldu.
Size üzerinde düşüneceğiniz son bir fikir bırakalım. Kaynak metinlere göre tarihin yaptığı seçimler insanlığın refahı için yapılmamıştır. Tarih boyunca yayılan ve başarılı olan kültürler, içindeki bireylerin mutluluğu için ille de daha iyi olanlar değildi. Tarım devrimi buna en iyi örnek. Metin bunu bir silahlanma yarışına benzetiyor. Bu bir virüs gibi yayılan, kendisine fayda sağlayan ama ev sahiplerine yani katılımcılarına zarar veren bir davranış kalıbı olabilir. Şimdi zeka ve yaşamı tasarlayabildiğimiz bir geleceğe bakarken kendimize şu soruyu sormalıyız. Yaptığımız seçimler gerçekten bizim iyiliğimiz ve mutluluğumuz için mi, yoksa sadece farkında olmadan kendimizi yeni ve çok daha güçlü bir kültürel silahlanma yarışının içinde mi buluyoruz?